Rusya'da kripto paralar ile ödeme dönemi başlıyor. Rusya Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası anlaştı dostlar. Rusya Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası dış ticarette kripto paralar ile ödemeleri yasallaştırma konusunda anlaştı. Bu karar Rusya'nın uluslararası ticarette dolar ve SWIFT sistemine olan bağımlılığı azaltma hamlesi olarak görünüyor. Çünkü SWIFT ABD ve AB tarafından kullanılıyor ve yaptırımlara açık bir durumda. Peki nedir bu SWIFT? Bankalar arası transferlerin gerçekleşmesini sağlayan bir mesajlaşma ağı diyebiliriz. Rusya buradan 26 Şubat 2022'de çıkarıldı. Ancak burada önemli bir nokta var. Rusya sadece Bitcoin ve USDT gibi küresel kripto paraları değil, 2023'te geliştirmeye başladığı dijital rubleyi öne çıkaracağını düşünüyorum. Yani teknik olarak kripto ödemeler serbest olacak ama ödeme aracı Rusya'nın kendi dijital para birimi olabilir. Kripto kullanmanın sebebi ise gayet açık. Hem yaptırımlardan etkilenmeden ticaret yapmayı sağlıyor hem de finansal bağımsızlığını korumayı hedefliyor. Bu arada yaptırımlardan ötürü Çin ve Hindistan ile petrol ticaretinin bir kısmını Bitcoin ve diğer kripto paralarla yapmaya da başladılar. Sizce Rusya'nın bu hamlesi kendi ekonomileri için iyi olacak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.